Nereden mi elime geçti? Hulusi Akar'ın sınıf arkadaşlarından elime geçti. Yaklaşık bu yazıyı yazmadan 15 gün önce. 15 gündür bende duruyordu. Niçin? Başka yazılarım var. Çünkü güncel devamlı değişiyor. Bir de Batı Karadeniz'e gittim. Ama yazacağım. En sonunda yazdım. Şimdi yine önemli bir şey var. Bakın. Hulusi Akar üsteğmen rütbesinde buraya 42 gün izinle geliyor. Üsteğmen 42 gün izin imkansız. Hani bazen şöyle düşünebilirsiniz. Hani siz mi çok özverilisiniz? Hayır. Askerlik mesleği özveri mesleğidir. Bütün arkadaşlarım böyle. Hatta size şöyle söyleyeyim. Buraya gelmeden ben şeyle de konuştum. Nusret Güner eski donanma komutanımız biliyorsunuz. Gerçekten Türk Silahlı Kuvvetleri için bir onur abidesidir o. Adamdır adam. Yani çok rahatlıkla günler kala kuvvet komutanı olmaya kala kuvvet komutanlığını tepti. Hatta size şöyle söyleyeyim. Nusret Güner var ya, istese Genelkurmay Başkanı olurdu. Nasıl mı? Recep Tayyip Erdoğan onu çağırdı, özel konuştu. Yani diretmese fikirlerinde, emrindekilere sahip çıktığını beyan etmese, Rizeli'de olduğu için Genelkurmay Başkanı yapacaktı onu, biliyor musunuz? Bunları tepti. Peki dedim ki, komutanım siz hiç 30 gün izin kullandınız mı? Ben kendisiyle de beraber çalıştığım için biliyorum. Ya bir sene içinde 20 gün izin kullanmaz. Askerlik mesleği özveri mesleğidir. Bir üsteğmen 42 gün izne nasıl gelir? Yurt dışına. Ya biz de üsteğmen olduk. 42 günlük izni yurt dışında nasıl finanse edebilirsiniz ki? Hele İngiltere çok pahalı bir ülke biliyorsunuz. Nerede kaldınız? Muhtemel belki de Exeter'de Sayın Abdullah Güller'in evlerine kaldılar. O gün de geldiler izin kağıdını, çünkü her İngiltere'ye gelen askeri personel ateşeliğe gelmek zorunda. Büyükelçinin ikinci katı ateşelik. O gün için öyle. Ben de görev yaparken öyleydi. Ondan sonra izin kağıdınızı mühürletirsiniz. Ben İngiltere'ye geldim mi belirlemek için geldiler. Daha sonra yürüdüler. Hyde Park, Kuzey, Marble Arch, döndüler sağa ve Oxford City'de resim çektirdiler.